Bir apartmana da verelim.
Arkadaşlar ben Gülden Kurttekin Tetikel. Bir kısmınıza John Hopkins Üniversitesi'nden gelen bu yaşadığımız salgınla ilgili bir İngilizce makale vardı. Ama pek çoğunuzun anlamayacağını düşünerek onu şu anda bir başka telefon gönderdiğim bir başka telefondan Türkçe'ye çevireceğim. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Allah hepimizi korusun.
Amin.
Bu salgından kaçınmak için John Hopkins Üniversitesi mükemmel bir özet hazırlamış.
Gözü
Bunu bizlerle paylaşıyor. Açıklaması şöyle: Amerika'daki John Hopkins Üniversitesi'nin. Bu koronavirüsünün yaşayan bir organizma olmadığını söylüyorlar. Bu bir yağ koruyucu yağ tabakasıyla kaplı bir protein molekülüymüş. Burundan, ciltten veya yüzün herhangi bir açık yerinden emildiği takdirde genetik kodunu değiştiren yağ kaplı, koruyucu yağ tabakasıyla kaplı bir protein molekülüymüş arkadaşlar. Vücut tarafından, yani burun mukozasından ağız yoluyla veya el yoluyla, cilt yoluyla emildiğinde de bu protein molekülleri saldırgan hale gelip çoğalmaya başlıyorlarmış. Virüs yaşayan bir organizma olmadığı, bir protein molekülü olduğu için öldürülemiyor ama kendi kendine çürüyor ve yok oluyormuş. Bu ortadan yok olma zamanı ısıya, neme ve bulunduğu ortama ya da neye yapıştıysa, tutunduysa o materyale göre de değişebiliyormuş. Virüs çok kırılganmış ve virüsü the only thing that protects it is a thin outer layer of fat. Virüsü koruyan tek şey ince tabaka halindeki yağ tabakasıymış. Bu yüzden de herhangi bir kalıp sabun veya deterjanın en iyi çözüm olduğu söyleniyor Hopkins Üniversitesi tarafından. Ben sadece tırnak içinde onları çeviriyorum bu bilgiyi. Sabunun veya deterjanın en iyi tedavi yöntemi olduğunu söylüyor. Çünkü köpük 20 saniye en az veya daha fazla ellerinizi yıkayın, köpürtün demelerinin sebebi köpük yağı kesiyormuş. Bu yüzden bize diyorlar ki ellerinizi dirseklerinizin iç tarafına kadar bol bol 20 saniye veya daha uzun süre sabunlayın ve bol köpürtün diyorlar. Ellerimizi bol köpürterek sabunladığımızda uzun uzun bu protein tabakasının üzerindeki yağı da çözündürüyormuşuz, yok ediyormuşuz. Protein molekülü bozuluyormuş ve kendi kendisine çürümeye başlıyormuş, yok olmaya başlıyormuş. Hepimiz ısının yağı erittiğini biliyoruz. Bu yüzden de 25 derece üzerinde, 25 derece santigrat üzerindeki ısıdaki suyla ellerimizi yıkamamız, giysilerimizi 30 derece üzerinde yıkamamız ve her şeyi de en az 25 derecelik ısıdaki suyla yıkamamızı öneriyorlar. Ayrıca sıcak suyun daha fazla köpük sağladığı da bilindiği için her şeyi sıcak suyla yıkamamızı öneriyorlar. Ellerimiz de dahil olmak üzere ama kaynar su değil burada kastedilen. 25-30 derecelik su. Köpüğün daha fazla artması için. 65 derece üzerindeki olan, %65 üzerindeki olan alkol veya alkol içeren herhangi bir karışım ne tür yağ olursa olsun yok ettiği için özellikle virüsün dışındaki yağ tabakası için çok faydalıymış. 1'e 5 oranında, yani bir ölçü çamaşır suyu, 5 ölçü su direkt olarak proteini eritiyormuş, yok ediyormuş, onu ortadan kaldırıyormuş. Ama bunu tabii içmeyeceğiz. Yani sadece temizlik için kullanacağız. Bir ölçü çamaşır suyu, bir çay bardağı çamaşır suyu, 5 çay bardağı su karışımı. De bununla dezenfekte edeceğiz yerlerimizi, kapı kollarını, lavabolarımızı, neyse. Oksijenli suyun Sabunladıktan sonra ellerimizi alkol veya çamaşır suyu kullandıktan sonra bu korumayı çok daha uzattığını söylüyor Hopkins Üniversitesi. Virüs proteinini erittiğini söylüyor. Fakat saf oksijenli su kullanmamız gerektiğini söylüyor. Yani çamaşır suyunu sulandırdığımız gibi oksijenli suyu sulandırmamamız gerekiyor. Bu da cildinize temas ettiği zaman biliyorsunuz ki oksijenli su ciltte herhangi bir açık yara varsa köpürür ve yakar. Herhangi bir antibiyotik asla işe yaramaz. Virüs yaşayan bir organizma değildir, bir bakteri gibi. Bu yüzden herhangi bir antibiyotik canlı olmayan hiçbir şeyi yok etmeyeceği için sakın antibiyotik kullanmayınız diyor. Bunu zaten bizim basınımız da söylüyor özellikle. Ayrıca çok önemli bilmemiz gereken bir başka nokta da şudur. Gene John Hopkins Üniversitesi diyor ki kullanılmamış giysileri, kullanılmış giysileri, çarşafları veya bezleri temizlik sırasında kullandığımız sakın silkelemeyin diyor. Çünkü herhangi bir yüzeye yapışıyormuş, içine işliyormuş, giysilerimizin, yerleri sildiğimiz bezlerin, havluların, halıların, kilimlerin ve de 3 saat giyside, kumaşta ve kaygan yüzeyde kalıyormuş. Bakırda 4 saat yaşıyormuş. Tahtada 4 saat yaşıyormuş. Tahtada işte bu kesme tahtaları vesaire mutfağımızda kullandığımız bütün nemi de emdiği için bu tür yüzeylerde 4 saate kadar yaşayabiliyormuş. Mantar panolarda 24 saate kadar yaşıyormuş. Metalde 42 saat yaşıyormuş. Plastikte ise 72 saat yaşıyormuş. Herhangi bir şekilde toz almak amacıyla kullandığımız bu şeyler, tüyden yapılan maddeler, toz alıcı tüyler veya ne diyorsunuz onlara? İşte her neyse. Bunları silkelediğimiz takdirde soluduğumuz havada 3 saate kadar asılı kalıyormuş virüs. Bu kadar zaten virüs derken protein molekülünden, koronadan bahsediyorum. Ve havada asılı kaldığı için bu havayı burnumuzla alıyormuşuz, soluyormuşuz, içimize geçiyormuş. O yüzden bu kadar çok yayılıyor.
Virüs molekülleri soğukta, klimalı evlerde, arabaların klimalarında asılı olarak kalıyor ve yaşamaya devam ediyormuş. Aynı zamanda neme ve özellikle karanlığa ihtiyaç duyuyorlarmış. Bu yüzden evinizin havasının kuru, ılık ve özellikle aydınlık olması gerekiyormuş. Bu durumda daha kısa sürede yok oluyormuş. Herhangi bir ultraviyole ışığı taşıyan nesne bu virüs proteini yok ediyormuş. Örneğin eczanelerden 5 liraya satın aldığımız kumaş maskelerin çok faydalı olduğunu söylüyor. Bu maskeleri tekrar dezenfekte edip tekrar kullanabileceğimizi söylüyor. Ama bir dezavantajı şuymuş, kolajeni yok ettiği için çok uzun süre kullanımı yüzde ve vücutta kırışıklığa ve deri kanserine sebep olabiliyormuş. Sağlıklı ciltten virüs içeriye giremez diyor John Hopkins Üniversitesi. Sirkenin kesinlikle işe yaramadığını söylüyor. Çünkü sirke bu yağın protein molekülünün üzerindeki koruyucu yağ tabakasını çözmez ve ortadan kaldırmaz diyor. İçkilerin, içinde alkol bulunan içkilerin hiçbir işe yaramadığını söylüyor. En güçlü, en sert vodkanın bile %40 alkol içerdiğini, bu yüzden alkollü içeceğin hiçbir şekilde işe yaramadığını söylüyor. Bu ağız kokusunu gidermek ve ağız hijyenini sağlamak için kullandığımız Listerinin %65 alkol içerdiği için çok faydalı olduğunu söylüyor. Bulunduğunuz ortam ne kadar kalabalıksa, ne kadar çok insan varsa, Virüs o kadar bu ortamı seviyor diyor. Onun için bulunduğunuz ortam ne kadar açık ve doğal biçimde havalandırıldıysa, camları açıp havalandırdıysanız o kadar nefret ettiğini söylüyor bu temiz havanın girdiği ve az kişinin bulunduğu ortamlardan. Yalnız özellikle şunu da söylüyor. Burnunuza, yiyeceklere, kapı kilitlerine, kapı kollarına, elektrik düğmelerine, uzaktan kumandaya, cep telefonlarına, saatlerinize, bilgisayarlarınıza, masalarınıza, televizyona vesaireye dokunmadan önce ve dokunduktan sonra her seferinde ellerimizi yıkamamız gerektiğini söylüyor. Banyoyu kullanırken de aynı şey geçerli. Kullanmadan önce ellerimizi yıkıyoruz ya da banyoda herhangi bir şeye dokunmadan ondan sonra tekrar ellerimizi yıkamamız gerektiğini söylüyor. Ellerimizi bu kadar çok sık yıkadığımız için sık sık nemlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Bol bol el kremi kullanın diyor. Çünkü çok sık yıkanan ellerde çatlaklar oluşacağı için bu moleküller bu incecik bizim göremediğimiz çatlaklardan bile içimize girebilir temas sırasında diyor. Dolayısıyla sık sık el nemlendiricisi veya el kremi kullanın diyor. Kullandığınız nemlendirici ne kadar yoğun olursa o kadar iyidir diyor. Tırnaklarımızı mutlaka kısa kesmemiz gerektiğini söylüyor. Çünkü kısa tırnakta virüs çok fazla barınamaz diyor. Benim size gelen mesajda çevirebileceğim her şey budur. Lütfen bunu yayabildiğiniz kadar çok insana yayın. Bu bizim insanlık görevimizdir. Hoşça kalın.